Bir mendil kokun var elimde.
Komşu kızı, kız.
Ulan serseri, şurada iki dakika nefes alayım dedim, geldin yine buldun beni ya.
Bak komşu kızı. Bir şair demiş ki, gökten bir bulut indi ayaklarımın altına. Bembeyaz. Altını bilmediğim bir boşluk bıraktı hayatıma. Gökte bir yağmur olur, bir de güneş. Şimdi yerde, hem de öyle bir yerde ki.
Ayaklarını yerden kesen, dokunup yağma ya da yakma diyeceğin yerde.
Komş.
Bulutun sırrı burada.
Uyanış, gel kavuş, aklım yarım komşu.